Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sunar.
altı Mayıs iki bin yirmi beş Salı, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da çok uzun bir günün ardından siyasi kriz aşıldı ve Friedrich Merz başbakan seçildi. Sabah yapılan ilk oylamada hükümet çoğunluğu sağlayamadı. altı yüz otuz milletvekilinin yarısından bir fazlası, en az üç yüz on altısı oy verirse seçilecekti, vermediler. Oy sayısı üç yüz onda kaldı, büyük şok yaşandı. dokuz milletvekili hiç gelmedi. C D U ile S P D birbirini suçladı ama on sekiz milletvekili fire vermiş oldu. Hangi partiden oldukları belli değil. Genelde bu durumlarda bakan olamayan küsüyor ve ret oyu verebiliyor. Herkes şok geçirdi. En çok üzülen isim Olaf Scholz oldu. Adamcağız tatile gidecekken birden başbakanlığa devam kararı çıktı. Bu Almanya tarihinde ilk kez yaşanan bir durum oldu. Cumhurbaşkanı devreye girdi. Yeniden oylama yapıldı ve bu sefer üç yüz yirmi beş milletvekili evet dedi. Friedrich Merz sonunda başbakan seçildi. Federal Almanya Cumhuriyeti'nin onuncu başbakanı oldu. on numara bir başbakanlık yapar mı? Pek zannetmiyorum ama inşallah yapar. Büyük sıkıntıyla başladı yeni hükümet. Şov zamanıydı. Adamcağızın eşi gelmiş, çocukları gelmiş, tribündeler. Angela Merkel bile gelmiş ki hiç sevmezler birbirlerini. İkinci tura Merkel hiç gelmedi. Hayal kırıklığı yaşandı. Milletvekilleri ince bir ayar çekmiş oldular. Biraz iyi oldu aslında bir açıdan, çünkü böyle bir derse ihtiyacı vardı. Ona göre davranır ve diğerlerine de ihtiyacı olduğunu umarım unutmaz. Borsa aniden düştü. Herkes ne oluyor, ne yaşanıyor derken iyi kötü bir hükümet kurulacak. Toparlayacağız inşallah. Şok bir başlangıç yaptık. Umarım yaşadığımız son şok da bu olur diyeceğim ama insana böyle bir gülme geliyor. Allah'tan alıştık da artık yadırgamıyoruz. Yalnız adamcağızın hevesi kursağında kaldı. Ben bile üzüldüm, yemin ediyorum. Eşinin çocuklarının önünde böyle elleri titredi. Yani dünyada başbakan seçilip de bu gece mutsuz olan tek kişi kendisi olabilir. Tam bize göre bir başbakan. Yeni hükümet göreve gelir gelmez kemer sıkmaya başlayacak. yirmi beş temsilci ve koordinatörlük makamı kaldırılıyor. Ancak bir önceki hükümetin bakanları geçiş sürecinde maaşlarını iki sene daha alacaklar. Çünkü paraya ihtiyaçları var. Kabinede sadece iki tane göçmen kökenli bakan yer aldı. Hiç Türk kökenli yok. iki yüz doksan üç dernek ortak çağrı yaptı ve sorumlu bir göç politikası istedi. Göçmenler ve mülteciler Almanya'nın bir parçasıdır dediler. Bu açıklamayı yapıyorsanız, yapmak zorunda kalıyorsanız zaten değiller demektir. Koalisyon sözleşmesinde de göçmenler yoktu. Bakanlar Kurulu'nda da yoklar ama vergi ödemeye gelince göçmenler en başta geliyorlar. Avrupa Birliği iki bin yirmi yedi yılının sonuna kadar Rusya'dan doğalgaz ithal etmeyi tamamen bitirmeyi planlıyor. Yani hala doğalgaz alıyoruz. Diğer taraftan Ukrayna'ya silah veriyoruz, şaka gibi.
BioNTech firması da bu sene dört yüz on altı milyon avro zarar açıkladı. Salgın bitince aşı satışları düştü ama o dönemde yeteri kadar kazanmışlardı. Firma şimdi kanser araştırmalarına ağırlık veriyor. Bu para da araştırma geliştirmeye gidiyor. Kansere çare bulmak üzereler. İnşallah bulurlar, başarılar. Neubrandenburg şehrinde bir aile sekiz aylık bebeğini tren istasyonunda unuttu. Bebek arabasını komple unuttular. Bir süre sonra fark edip geri geldiler. Bebeğin sağlık durumu iyi, aileye teslim edildi. Bundan sonra Gençlik Dairesi alır mı onu bilemiyorum. Ve hava durumu siyaset kadar şok edici. Almanya'ya kar yağacak ama her yere değil. Brandenburg eyaletine kar yağacak. Burada sıcaklıklar geceleri eksi dokuz derece kadar düşecek. Bu hafta ülke genelinde ise on yirmi derece arasında bir hava bekleniyor. Bazen tahminler tutmuyor. Yolda izle bana kızanlar oluyor. Bu tahminleri ben yapmıyorum. Meteoroloji Enstitüsü yapıyor. Onlar da Offenbach'talar. Başka bir ortak noktamız da yok. İsviçre'de enflasyon açıklandı. yüzde sıfır. Yani yok, hiç yok. Fiyatlar artmayacak. Otel ve tatil fiyatlarında düşüş oldu. Sebze ve giyimde artış oldu. Ona rağmen bu ikisi birbirini dengeledi ve enflasyon sıfıra indi. Bu da bankaların faizi sıfıra çekeceğini gösteriyor. yüzde bir iki enflasyon sıfırdan iyidir iktisatta ama fiyatların sabit kalması da iyidir. Bizim alışkın olmadığımız bir durum. Hollanda ve Polonya Rusya'ya karşı askeri işbirliği anlaşması imzalayacaklarını duyurdu. Polonya Fransa ile de askeri anlaşma yapmak istiyor. Aslında NATO var. Herkes NATO'da. NATO içinde de bütçesine göre en çok silah alan ülke Polonya. Çünkü Rusya tehlikesi yanı başlarında. En çok onlar korkuyor. Gelirlerinin yüzde beşini silaha harcıyorlar. Yoksul bir ülke, yazık, günah. Avusturya'da sahte kargocu uyarısı yapıldı. Lustenau şehrinde on bir yaşındaki bir çocuğu darp edip evi soyan kişi kargocu kıyafeti giymişti. Dikkat, gerçi ne yapacaksın? Evdeki değerli eşyaları çaldı, kaçtı. Polis açıklama yapıyor. elli altmış yaş arasında, üstünde yeşil ceket, mavi pantolon, koyu renk eldiven, balıkçı şapkası ve koyu renk sırt çantası var diyor. Başka bilgi yok. E adam bu kıyafetleri çıkardığı anda bulunamayacak. Yani polis her defasında niye böyle detaylı kıyafet açıklıyor bilmiyorum. Belki yolda izde o gün gören biri olur da bilgi verir diye olabilir. İngiltere'de İran vatandaşı yedi kişi saldırı düzenledikleri iddiasıyla gözaltına alındı. Detaylar açıklanmadı. İran'dan ses yok. Belçika'da da uzmanlar on altı yaş altına sosyal medya kullanımının yasaklanmasını istedi. Aşırı kullanım dikkati dağıtıyor. Mevcut durumda on üç yaşından itibaren Belçika'da sosyal medya kullanılabiliyor. Bu yaşın on altıya çıkarılması isteniyor. Gerçi herkes gizlice kullanıyor, o da ayrı.
Paris'te bugün demiryolu grevi vardı. İki sendika greve gidince tren seferleri aksadı. İşçiler zam ve mesai saatlerinin azaltılmasını istedi. Yetkililer işe bisikletle gidin diyor. İşe gitmeye devam ettikçe de bu düzen değişmeyecek. Önemli bir haber, arabada unutulan üç aylık bir bebek aşırı sıcak nedeniyle hayatını kaybetti Fransa'da. Bebekleri, çocukları, köpekleri asla ama asla bir dakikalığına bile olsa araçta yalnız bırakmayın. Kasten de bırakmamış adamcağız, arabada unutmuş. Unutulan bebek sendromu diye bir şey var. Bu tür olaylar için art niyetten değil ama stres, yorgunluk, dikkat dağınıklığı arabada unutulan bebeklerle sonuçlanabiliyor. İnsan hiç bebeğini unutur mu arabada, değil mi? Sıla yolunda her sene birkaç aile mutlaka çocuğunu benzin istasyonunda unutur. Unutur mu? Normal mi? Değil ama unutur. Bu yoğunlukta, bu streste unutuyor. İnsan kendini bile unutuyor. Öğretmenlerimiz o ilkokulda böyle kitap defter unutunca kendini de unut demişlerdi zamanında. O zaman anlamamıştık. Yaşımız küçüktü. Şimdi büyüyünce bu sömürü düzeninde kendini de unutuyor insan. Bunu anlıyor. İşe gidip geliyor. Mutsuz mutsuz yaşamayı sevmeye çalışıyor. Uçak türbülansa girince de korkuyor. Kaybedecek çok bir şeyi varmış gibi. Unutuyor kendisi için savaşanları. O kendini bilmez çocukları. Bir sabah ansızın çekip gidenleri, gitmek zorunda bırakılanları, Denizleri, Yusufları, Hüseyinleri unutuyor. En son kimin için ölümü göze aldığını unutuyor. Niçin yaşadığını unutuyor. Hatta çoğu bunu hiç fark edemeden ölüyor. Kitabı, defteri unutuyor. Ama işe gitmeyi unutmuyor. Çünkü işe gitmezse kirasını ödeyemiyor. Neden kira ödüyorum diye düşünmeyi, sormayı unutuyor. Bazen bambaşka birini unutmaya çalışıyor. Pablo Neruda unutmak yok demişti. Nerelerdeydin diye sorarsan hep eskisi gibi diyeceğim. Toprağı örten taşlardan söz edeceğim. Sürdükçe kendini harcayan ırmaktan. Ben yalnız kuşların yitirdiklerini bilirim. Gerilerde kalan denizi bilirim. Bir de ağlayan ablamı. Neden ayrı adlarla anılıyor ülkeler? Neden günler yeni günleri izliyor? Neden koyu bir gece birikiyor ağızda? Neden ölüler? Öyle çok ölüler ve öyle çok ki unutmak istediklerim. Hoşça kalın.
Türkiye'ye uçmanın kolay yolu Pegasus, Oktan Erdikmen'le Avrupa'dan haberleri sundu.